Enflasyon rakamları Ocak ayı için düşmüş olarak görünüyor ama çarşıda pazarda alışveriş yapan vatandaşlar bu düşüşü hissetmiyor. Çünkü sebze meyve fiyatları hala vatandaşın cebini yakmaya devam ediyor.
Hiç düştüğünü görmedik. Ya aksine yükseliyor hani. Hiç düştüğünü görmedik.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Ocak ayı enflasyon oranı geriledi. Ancak çarşı ve pazara da adeta ateş düştü.
Enflasyonun düştüğünü hissetmiyorum. Fiyatlar enflasyonun düştüğünü değil, parça parça yükseldiğini gösteriyor.
Su ve doğalgaz abonman fiyatları arttı. En çok artış yine gıda ürünlerinde yaşandı. Sokaktaki vatandaşsa düştüğü iddia edilen enflasyonun fiyatlara yansımamasından şikayetçi.
yüzde altmış birlik artış oranıyla ayın zam şampiyonu patlıcan. Kilosu neredeyse on on iki liraya satılıyor. Patlıcanı izleyen sebze ise biber.
Charleston biber yüzde elli altı, kabak yüzde elli bir, salatalıksa yüzde otuz dört artarak ayın zam şampiyonları oldu.
Düşmedi. Ben düştü görmüyorum yani, bilmiyorum.
Peki sizin fiyatlarla aranız nasıl? Pahalı mı?
O, o hiç ilgilenmiyor, pahalı buluyor.
Hiç pahalı. Yani iyice pahalı bu sırada.